Şimdi gittim. E, terazi yeni ayı ile ilgili çok güzel bir yazı yazdım. Profilimden gidip bakabilirsiniz. Onun açıklamasını burada post olarak da yayınlamak istedim. Terazi yeni ayında bir sabit yıldız var. O sabit yıldız, yani yöneticisi, terazinin yöneticisi bir sabit yıldızla kavuşuyor. Kendisi ayrılıkların, e, boşanmaların ve aldanma ve aldatmaların olduğu, onu sembolize eden bir sabit yıldız. E, yirmi sekiz derecede terazi olduğu için, yeni ayın derecesi yirmi sekiz derecede olduğu için bu zamana kadar içimizde tuttuğumuz, bir türlü anlaşılamadığımızı düşündüğümüz, kendi hakkımıza, kendi kul hakkımıza girdiğimiz, ilişkiler, her türlü ortaklıklar, arkadaşlar, sosyal çevreyle ilgili her türlü aldanma, aldatılma ve kendimizi kullanılmış gibi hissettiğimiz her türlü ilişkinin artık ee, bu duyguların çok fazla kabaracağı, bunlarla ilgili çözüme gideceği, yani biz mi varız yoksa e, artık kopma zamanı mı diye sorabileceğimiz bir yeni aydan bahsediyoruz. Plüto da kare açı yapıyor ve Jüpiter'de karşıtlığı var. Burada çok e, derin bir dönüşüm var. Gerçekten kendi hakkına sahip çıkan, özellikle de kadın figürler için söyleyeceğim. Kendi hakkına sahip çıkan, e, ben böyle olmamalıyım, benim hak ettiğim yer burası değil, ben, ben adaleti kendim önce kendime sağlamalıyım, kendim sormalıyım diyen kişiler için e, bir bitiş olsa da, bazı ilişkilerin bitişi olsa da, belki mahkeme süreçleri, belki boşanan arkadaşlar olacak, belki diyecek ki bazı evli çiftler, yani evet tamam buraya kadar ben yapabileceğimi yaptım ama alamıyorum, olmuyor denilen bir sürece geldiğini ve mahkemelerle ilgili sonuçlarımızın olabileceği, gerçekten kendi içimizde ilahi adaletin önce kendi içimize sağlayacağımız bir yeni aydan bahsediyorum ve gerçekten işbirlikleri de çok açık, doğru kişilerle buluşabileceğimiz, artık e, dur dediğimiz takdirde, yani buna dur dediğimiz, kendi hakkımıza girmediğimiz takdirde çok güzel sonuçların olacağı, yeni başlangıçların olacağı, yeni yol ayrımlarının kabul edeceğimiz bir yeni ay bizleri bekliyor. Teşekkürler.